Merhaba sevgili örgü severler. Bugünkü bölümde sizinle hırkamızın kol bölümünü çalışacağız. Evet sevgili örgü severler, bu bölümde de size baloncuklu hırkamızın kolunu nasıl öreceğiz onu göstereceğim. Ve onun için yine 3 numara şişimize 50 ilmek atıyoruz. Evet, şişimize 50 ilmeğimizi attık. Şimdi bir sıra ters örerek ön yüze geliyoruz. Arka yüzde olduğumuz için ters öreceğiz kendimizden tarafa ve ön yüze geleceğiz. Evet, bir sıra ters örerek ön yüze geldik. Şimdi örneğimizi oluşturuyoruz. Yine kenarlarda 2 tane tersim var. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Ve baloncuk örneğim için bir tane örüyorum, bir tane doluyorum. Bir tane örüyorum, doluyorum. Doluyorum, örüyorum, doluyorum. Tekrar örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi tekrar 2 ilmek ters örüyorum ve 6 ilmek düz örüyorum. 2 ters örüyorum ve tekrar ikinci baloncuklarım için bir örüyorum, bir doluyorum. Tekrar doluyorum, örüyorum. 3, doluyorum, 4, 5 ve 6. 6 ilmek ördük yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 2 tane ters örüyoruz. 6 tane düz örüyoruz. 2 tane ters örüyoruz. Ve tekrar baloncuk için bir örüyoruz, bir doluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 ilmek ters örüyoruz. 6 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve kalan 2 ilmeğimizi de ters örüyoruz. Arka yüzde ilmeklerimizi gelişine göre öreceğiz. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Doladıklarımız tabi bu sırada ters örülmüş oluyor. Önde çünkü düz onlar. Şimdi oraları 11 ilmeğimizi ters örüyoruz burada. Doladıklarımızla birlikte 11 ilmek oluştu çünkü.
Aradaki 2 düz ilmeğimizi de örüyoruz. 2 düz, 6 ters, tekrar 2 düz ve 11 ters. 2 düz, 6 ters, tekrar 2 düz, 11 tane ters ve kalan 2 ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi ön yüze geçtik. Bakın modelimiz oluştu. 3 tane baloncuklu bölümüm oluştu burada. 3 tane de balon olmayan bölüm oluştu. Şimdi bunu dönüş sırasını saymıyorduk. Bunun üzerine 8 sıra daha öreceğiz. Yani 4 kez gidip geleceğiz ve örneğimizi sökeceğiz tekrar. Şimdi bir 4 sıra gidip gelelim. Evet sevgili örgü severler, 8 sıramızı tamamladık. Şimdi bu sırada sökmeden önce iki kenarlara ilmek atarak birer ilmek arttıracağız. Kol arttırmamızda başlamış oluyoruz. Bu arttırımları her balonu sökmeden önce her balon sırasında yapacağız. Yani aşağı yukarı 8 sırada bir denk gelecek zaten. Şimdi ilk ilmeğimizi örüyoruz ters olarak ve ikinci ilmek için bir ilmek çıkartıyoruz. Bu ters ilmeğimizi çeviriyoruz. Bakın şöyle olan ilmeğimizi çıkartıyoruz şişten ve şu şekilde takıp arkadan çapraz, yani şöyle arkadan öne doğru çapraz giriyoruz. İlmeğimizi atıyoruz, örüyoruz ama çıkarmadan bu kez de aradan öne doğru giriyoruz tekrar ve arttırmış oluyoruz. Bir ilmek arttı şimdi. Burada şimdi tekrar arttırım yapacağız. Burası 6 ilmek olan bölüm. Bir örüp bir arttırıyoruz bu kısımda. Evet, terslerimizi örüyoruz. Ve bir öncekinde arttırdığımız ilmekleri bu kez şişten düşürüyoruz. Örüyoruz, düşürüyoruz. Örüyoruz, düşürüyoruz. Örüyoruz, düşürüyoruz. Örüyoruz, düşürüyoruz ve örüyoruz. Tekrar 2 ilmek ters örüyoruz. Bir örüyoruz, bir arttırıyoruz bu kez. Arttırıyoruz. Üçüncü artış, dördüncü artış ve beşinci artış, son ilmeğimizi örüyoruz. 2 ters ilmek örüyoruz ve tekrar bir örüp bir tane şişten salıyoruz. Örüyoruz, çıkarıyoruz, örüyoruz, çıkarıyoruz, örüyoruz, çıkarıyoruz, örüyoruz, çıkarıyoruz ve örüyoruz.
Tekrar 2 ilmek örüyoruz. Bir örüp bir doluyoruz. Evet, tekrar şimdi iki tersimizi aradaki örüyoruz. Ve tekrar burası arttırma yeri, bir tane örüp çıkarıyoruz. Örüp çıkarıyoruz, örüp çıkarıyoruz, çıkarıyoruz, çıkarıyoruz ve son düz ilmeğimizi örüp iki ters ilmeğimizi örüyoruz. Evet, şimdi ikinci sıramızı da söktük. İkinci sıramızı da bakın bu şekilde. Bunları da sökebiliriz artık alta kadar. Ve tekrar bir 8 sıra öreceğiz. Tabii arka bölümü saymıyoruz, dönüş sırasını. Ön yüze gelince tekrar 8 sıra örüyoruz. Sökmeden önce tekrar arttırım yapacağız. Burada da şimdi dönüşte bu şekilde dönerken ilk ilmeğimi örüyorum ve ikincinin içinden bir ilmek çaprazlama çıkarıyorum. Bakın orada burası düz olduğu için bunu önce üstten giriyorum, atıyorum ve sonra araya giriyorum. Tam tersteki zıt işlem. Terste de önce aradan sonra üstten giriyorsunuz. Bir sonraki tekrar arttırmada göreceksiniz zaten. Bu şekilde şimdi bu sıramızı tamamlıyoruz. Ön yüze gelince bir 8 sıra daha örüyoruz. Toplam biz 60 ilmeğe ulaşacağız kol arttırımlarında. Şu an 50 ilmek vardı, 52 ilmek oldu. Ve toplam 5 baloncuk yapacağız. 2 baloncuğumuz hazır. Üçüncüyü de açtık şimdi zaten bu sırada. Ve bu 5 baloncuğu tamamladığımızda zaten şişimizde de 60 ilmek olmuş olacak. Dolayısıyla 4 kere daha arttıracağız. Ve ondan sonra kol kesimine de gelmiş olacağız. Şimdi sıramızı tamamlıyoruz. Ve tekrar 8 sıramızı örüyoruz ve birer tane daha kol için arttırım yapacağız. Evet, arka yüzü de tamamladık. Şimdi ön yüzdeyiz. Bakın bu şekilde ikinci baloncuklarımız da sökülmeye hazır. Şimdi üçüncüleri de açtık zaten. 8 sıranın sonunda arttırmalarımızı yaparken de sökme işlemlerimizi ve yeni arttırımlarımızı yapıyoruz. Dördüncü balon. Sonra tekrar 8 sıra örüyoruz. Tekrar arttırıyoruz. Söküyoruz ve en son tekrar dördüncü kez arttırıyoruz. 60 ilmek olunca kolu birlikte zaten nasıl keseceğimizi göstereceğim. Şimdi bir örmeye devam edelim. Evet sevgili örgü severler, 1, 2, 3, 4, 5 baloncuğumuzu yaptık. 6.yı da hazırladık. Şimdi bir son kez arttırıyoruz burada ve 6. balonlarımızı da salıyoruz. Şimdi buradan tekrar bir ilmek arttırıyoruz.
İlk ilmeği boşalıyoruz. İkinci ilmeği çeviriyoruz ve arkadan araya girip bir tane doluyoruz ve önden tekrar çapraz giriyoruz. Şimdi bu aynı zamanda bizim son artışımız. Kenarlarda 7 tane ters ilmeğim oluştu. Orada bir örnek kullanmadık. Zaten burası dikişe gireceği için böyle onu ters bir şekilde yürüttük. Şimdi burada artık arttırma yapmıyoruz bu sırada. 6 ilmeğimizi normal düz örüyoruz. 2 ters ilmeğimizi de örüyoruz. Bir önceki sırada arttırdığımız ilmekleri de şişten çıkarıyoruz. Artık baloncuklu modelimiz burada sona ermiş oldu. Şimdi bir iki sıra sonra da kol kesilecek. Şimdi sırayı hemen tamamlıyoruz. Terslerimizi örüyoruz. Bir önceki sırada arttırdığımız ilmekleri şişten salıyoruz. Tekrar ters örüyoruz. 6 düzümüzü örüyoruz. Ve tekrar şişten saldığımız sıra buradaki ilmeklerimizi de şişten bırakarak, evet, örneğimiz tamamlanmış oldu. Şimdi başa gelip tekrar burada da bir tane arttıracağız. Onu geri dönüş sırasında yapıyoruz. Birinci ilmeğimizi boş alıyoruz. İkinci ilmeğimizden üstten girerek bu kez sonra araya girip bir ilmek arttırıyoruz. Şimdi artışımız da bitti. Toplam 60 ilmek var şişimde. Hemen bu tamamlayıcı sıramı da bitiriyorum. İlmekleri gelişine göre öreceğiz. Evet, şimdi bu son baloncuklarımızı da sökebiliriz artık. Ve aynı ön bedenlerdeki modele başlayacağız şimdi. Bunu kaç sıra yapacağız? Aşağı yukarı bir 4 sıra örüyoruz modeli. Daha sonra kolu keseceğiz. Bu yüzde şimdi tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kendimizden taraftan örerek başa geçiyoruz, diğer başa. Ve arka yüzde de bu sırayı düz olarak örüyoruz. Yine modelimize geçtik. 2 sıra düz, 2 sıra ters örneğimizi uygulayacağız burada da. Sıra başına kadar düz örüyoruz şimdi.
Evet, tekrar ön yüze geldik. Şimdi burada da tekrar düz öreceğiz. Bir sıra daha gidip geleceğiz ve daha sonra kolu kesebiliriz. Şimdi düz örüyoruz bir sıra. Ve arka yüzden de ters örerek ön yüze geliyoruz. Evet, tekrar ön yüze geldik. Yani şimdi baloncu modelimizden sonra 4 sıra örmüş olduk. Ve şimdi kollarımızı kesebileceğiz. Şimdi ters örerek <clears throat> hem örneğimize devam edeceğiz hem de 5 tane ilmek iki taraftan tek seferde kesiyoruz üstünden atlatarak. 2, 3, 4 ve 5. Diğer başa kadar ters örüyoruz. Şimdi bu taraftan da ters yüzde 5 ilmek eksiltiyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve diğer başa kadar örüyoruz yine. Şimdi 5'er ilmek kestik. Tekrar şişimizde 50 ilmeğimiz kaldı. Artık birer birer kesmeye iki taraftan da devam edeceğiz. Onu da hep ilmekleri ilk iki ilmeği başlarda çift alarak, böyle iki ilmeği çift alarak kesmeyi sürdüreceğiz. İki taraftan da her gidiş dönüşte hem örneğimizi devam ettirirken birer ilmek de kesmeye devam edeceğiz. Yaklaşık aşağı yukarı 21 ilmek kalıncaya kadar birer kesmeye devam ediyoruz. Şimdi bu şekilde. Evet, arka yüzde de yine iki ilmeği birlikte alarak yine kesiyoruz. Şimdi bir 21 ilmeğimiz kalıncaya kadar bu şekilde kesmeye devam edelim. Ve daha sonra kolu nasıl tamamlayacağız onu ben size daha sonra göstereceğim. Evet sevgili örgü severler, şu an şişimde 21 tane ilmek kaldı. Arka yüzdeyiz. Şimdi bu taraftan arka yüzde 2 tane kesiyoruz. İlk iki ilmeğimizi çift alıyoruz. Bir tane örüp üstünden atlatıyoruz. Ve ön yüze doğru örüyoruz. Ön yüzden de yine 2 ilmek eksilteceğiz. Tekrar çift aldık, ördük. Bir tane tek örüp üstünden atlatıyoruz. Buradan da 2 tane kesmiş oluyoruz.
Evet, arka yüzden gelirken de ilmeklerimizi kapatacağız. Tekrar ilk iki ilmeği birlikte alıyoruz. Örüyoruz ve üstünden atlatarak ilmekleri kapatmaya başlıyoruz. Ve son iki ilmeği de birlikte alıyoruz. Ve son ilmeğimizi de kesiyoruz. Bu şekilde şimdi ilmeklerimiz böyle kesilince böyle güzel yuvarlak da bir hat oldu. Bakın şöyle baktığınız zaman normal takma kol tam çok güzel bir şekilde çıktı. Evet, şimdi bu koldan bir tane daha hazırlayacaksınız. Bu kolu da hazırladıktan sonra arka bölümü örebiliriz. Ben size bir sonraki bölümde arka bölümü nasıl öreceğiz onu göstereceğim.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Kanalımızdaki diğer videolarımızı seyretmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.